Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün SS devir etkinliği var biliyorsunuz. Oraya girdim, baktım insanlar 3-5 almış. Çok da bir şey kalmamış yani. Hemen denemeye başlamam lazım. Bir saniyenizi alacağım, nasıl yaparız? Kaydı durup başlatıyorum. Evet, tekrar geldim. Char Family. Benim kaç tane? Burada 9 tane var. Tamam. Bir bir deneyelim. Kullan. Kazanamadık. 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 Başaramadık. Neyi başaramadın diyor. Yine başaramadık. Tek tek deniyoruz bakalım. Hı hı. Şey mi kazandım böyle? Yine kazanamadık. Yine kazanamadık. Bu ID bitti. Sıradakini açayım. Tekrar geleyim arkadaşlar. Evet, sıradakini açtım. Bunlara 9 hakkımız varmış. Uçar Male. HEBE diyelim. Male diyelim. Yine bakalım. Hepsinde 9-9 hakkımız var bizim ilk akkontlarda. 20 tane SS devir var. 20 tane bundan var. Toplam 40 tane SS var. 10 tane GDF vesaire. Hadi kullan artık. Bir tane vursak bize yeter ya. İnşallah vururuz. Kazanamadın deyip duruyor bana. Aha. Special Gift Box. Şunu artı bir yapalım. Hemen bilelim ne olduğunu. Artı bir Special Gift Box. Çok bir şey vereceğini düşünmüyorum. Ne verebilir ki bana oradan? Hiçbir şey vermez bence. Ama olsun. Bir SS Devil veya bir flag bizi bayağı bir sevindirir yani arkadaşlar. Bunlar gerçekten önemli itemler. Değerli şeyler. Bakalım düşecek mi düşmeyecek mi? Pointimiz kalmadı. Hemen sıradaki karaktere geçiş yapıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, yine geldim. Bu çarda mail. Arkadaşlar bu yılda bir sefer olan bir etkinlik. Buradan şuradakileri kazanabiliyoruz. Server seç diyorum hala. HEBE kanka HEBE. Ver. Hebele hübele. SS Devil veriyor. Hem Devil hem Angel. 30'ar tane toplam. Bütün serverlarda geçerli bu. Tek bir server'a ait değil. Karışık kim alırsa artık gidiyor. Bizde karakter çok olduğu için bizim deneme hakkımız biraz fazla. Bir tane daha Special Gift Box aldık. Ne işimize yarayacak bilmiyorum ama hemen şuna da bir artı bir atayım unutmadan. Takası açık mıydı o hatırlamıyorum.
Tamam kanka kullan. Biraz yavaş işliyor. Akşam hiç işlemez buralar. Biraz erken geldiğimiz için rahat rahat bunları kullanıyoruz. Bir tane daha special gift box attı. Başka da bir şey yok. Hemen ben sıradaki akkontu açıyorum. Akkont çok arkadaşlar. Video biraz uzun olabilir. Hem muhabbet ederiz hem bunları deneriz. Evet, bu Poyraz AGS'nin ki bunda biraz fazla, bu çar eski biraz. Bu Female. Hadi oğlum senden bir 10'lu atacağım. 10 point. Ver baba. 10 point'in hepsi boşa gitti. Neyse tekliden devam. Vallahi arkadaşlar bunu yapmak için biraz erken gelmek gerekiyor. Şu an saat 12. Server daha yeni açıldı ama görüyorsunuz. Bunların yarısı bitti bile. Akşama kalmaz. O yüzden biraz erken gelip bunları denemek gerekiyor. Bakalım inşallah bir şey alırsak bizim için iyi olacaktır. Sıradaki akkonta geçeyim ben 2 saniye. Burada da 9 hakkımız var. Hep 9'da kaldı bu akkontlar ya. Kötü oldu. Tele server HEBE. Hangi çarı açmışız? Mujux, bu çar Female. Bir SS Devil alsak ne güzel olur be. Vallahi. Try again, try again. Ne kadar try again? Çok try again. <clears throat> Vallahi merakla bekliyorum. Umarım ihtiyacı olan arkadaşlara gider. Diyeceğim de çok silk alanın çok şansı var burada ya. Biz 9-9 deniyoruz. İnsanlar 100 tane, 200 tane deniyordur eminim. Tabii de totale vurduğumuzda bize toplama 400 falan deneriz herhalde. 400 olmasa da minimum 300 tane deneriz gibi duruyor. Ben hızlı hızlı deniyorum bir an önce şey yapmak için. Yine ben bir karakter değiştireyim hemen. Bunda da 9 var. Her 100 silke bir deneme hakkı veriyor. Toplama 900 silk harcamışım bu karakterlerden. 9 verdi bana. Siz mesela <clears throat> 1000 silk harcadıysanız 1000, 1500 harcadıysanız 15, 100 bin harcadıysanız herhalde 100 hak falan veriyordur. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz. SS Devil ve flaglar gerçekten karakterlerde büyük fark yaratıyor. Hani karakter boş olsun ama bu itemler olduktan sonra ciddi değerlere ulaşabiliyor karakterler. Çünkü sınırlı itemler bunlar. Eski serverlarda çok birleşim olduğu için ama bu yeni serverlarda bulunmaz. O yüzden biraz değerli diyebiliriz. Burası da boş çıktı. Diğer karaktere geçtim. Ya 9. 9'lardan devam. Bu char mail. Hadi bakalım babam. Hadi oğlum bir congratulations. Congratulations bekliyorum. Ama gift box istemiyorum.
Gift box istemiyorum. 3 kaldı. Biraz hızlı deniyorum arkadaşlar. Çünkü stoklar sınırlı olduğu için bir an önce bunları denememiz gerekiyor. Try again. Sizden de çıkaran varsa böyle bir şeylerden, hani bunlardan yazmanızı istiyorum yani. Belki aramızda bir SS Devil düşüren olur. İnşallah da olur yani. Yabancılara gitmesini çok istemem. Çünkü yabancılar çok donate atıyor arkadaşlar. Adamların parası bize göre değerli olduğu için adamlara koymuyor. Ama bize biraz silk alışverişi maliyet olduğu için biraz sıkıntıya sokabiliyor. Yani biz 2 ayda bir 300 silk harcarken adam ayda 1K silk harcıyor. Bu sefer onun şansı daha yüksek oluyor. Belki garibanın da yüzü güler diyelim. Karakter daha böylece bitti. Eternity Male'ydi galiba. Şöyle Male diyelim. Burada da 6 tane var. Gitgide düşüyor. Bunlar da yeni partiler. Bundan sonra hep 5-6'dan devam edeceğiz galiba. Hep try again, try again'den devam. Gift Box'tan ne veriyor acaba? Çok güzel bir şey vermiyordur sanmıyorum. Bakalım hayırlısı olsun. Bildiğiniz üzere server'a 110 cap geldi şu an. Ben girdim oyuna. Clone Map'te falan 104 moblar vardı benim kastığım yerde. 94'leri 104'lere değiştirmişler direkt. Bakalım hayırlısı olsun. Ben Alex'e geçmeyi düşünüyorum. Çünkü orada yine klonla kayıtlı olan herkes oradan devam edecek. Yine üst üste kasacağımıza eminim. O yüzden ben kendime özel bir slot bulmak istiyorum açıkçası. Umarım güzel bir slot kafama göre birazdan başlayacağım. Dizerim. Zaten yayına girdiğimde akşam her şey hazır olur. Siz hazır bir şekilde görürsünüz diye tahmin ediyorum. Artık haklarımız 6'ya düştüğü için çok da umudum yok ya. Bize bir şey atacağını çok düşünmüyorum. İnşallah atar. SS Devil 19'a düştü. Bir tane daha SS Devil aldılar şu an. Kaç tane hakkımız kaldı? 2. Daha 20 tane de şey var ama. Angel'dan var. Abi Angel Angel fark etmez. Yeter ki <laughs> versin yani. Yapacak bir şey yok. Evet. Tabii. Hangi çardayım ben şu an? Bir tek de male. Yine bunda da bir 6 hakkımız var. Ver bakalım baba. Kazanamadık. Kazanamadık. Neyi kazanamadık anlamadım ki. Rock Heart ne oluyor? Mesela onu ilk defa görüyorum ben. Rock'un kalbi. Rock'un kalbi ne oluyor mesela? Ondan ne alıyoruz acaba? Onu merak ettim. Göreceğiz. İnşallah düşerse göreceğiz. BMW'ye geldik, BMW'ye. BMW neydi bizim? Cleric'ti. Cleric Male miydi? Female miydi? Select server.
HEBE. Hadi bunu mal edeceğim. Hamilton'a da yapacak bir şey yok. SS Devil'i yine <laughs> kullanırız biz her türlü. Onda sıkıntı yok. Gerekirse çarın cinsiyetini değiştiririz. Baba SS Devil gelsin de. Hiç problem değil. İki hakkımız kaldı. Box ver bari. Box da vermiyorsun artık. Cimrileşti bu, cimrileşti arkadaşlar. Birazcık cimrilik yapıyor bize. Evet, Mercedes'e geldim. Bakarsın Mercedes şanslı bir karakter, burada kullanabilir şansını. 6 hakkı var Mercedes'in. Bakalım Mercedes'ten bir hareket görebilecek miyiz? GDF de olur. Ya olur baba. Bir şeyler ver bize ya. Please game. Please. Son hakkı. Atacak mısın? Niye atasın ki? Atarsan olmaz zaten. Evet, Doğan Selex'e geldim şimdi de. Bakalım Doğan Selex'ten bir hareket görebilecek miyiz? Bunların da hep 6'şer tane var. Gift box verdi. Hemen şuna bir artı bir koyalım. Bunu da bilelim. Akşam bunları yayında açarız. Ver bakalım başka neyim var bizim için. Başka da çok bir numarası yok gibi duruyor. Hiç sanmıyorum vereceğini. İnşallah verir de seviniriz ama kısmet bu işler ya. Boş. Poyraz'a geldim. Bu küçük Poyraz. Bunun 6 tane hakkı var. Şöyle 90 olduydu. Onun şansına belki bir şeyler verir. Bakalım. Gift box verdi. Ne güzel. Box box'tır arkadaşlar. Bu takası açık mı bilmiyorum ama. Takası açıksa hepsini bir içeriden açarız. Çok bir şey vereceğini düşünmüyorum ama. Try again. Try again. Ve try again dedik. Sıradaki karakterimize geçtik. Bizim bu yeni açtığımız partiler arkadaşlar, Ocak'tan sonra VIP yaptığımız için bunlara vermiyor. Satın aldığımız bir parti kaldı. Bunların da üçer tane hakkı var, onları deniyorum. Bir parti sonra bizim olayımız bitiyor. Çok da bir umudum kalmadı. Ama inşallah sizlerden birine çıkar arkadaşlar. Videoyu da hemen editleyip paylaşacağım. Hani taze taze herkese göstereceğim. Denemeyen varsa görsün, denesin diye, herkesin bilgisi olsun diye arkadaşlar. Hemen paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi bizi tekrar hızlı zamanlar bekliyor. Yine ticaret biraz hızlanır, slotlar biraz hızlanır. Biraz daha keyifli bir oyun oynarız. Ne kadar oynarız? 2 hafta, 3 hafta daha böyle gider. Ondan sonra da biraz biraz herkes level kastıkça ufak ufak ivme azalır diye düşünüyorum. Tabii 110 cap'in de kendine göre tabii güzellikleri var. Keyifli bir cap. Benim en sevdiğim cap 110 cap arkadaşlar. Holy Waiter'a gidersiniz, Job Cave'e gidersiniz. Hani yapacak çok şeyiniz var 110 cap'te. Eğlenceli bir cap. En azından 100 cap kadar sıkıcı bir cap değil. Umarım keyif alarak herkes oynar. Bakalım hayırlısı olsun.
Akşam yine canlı yayında olurum arkadaşlar. Akşam hep beraber bir kepi inceleriz. Müsait olursanız saat 8 civarı canlı yayına girmeyi düşünüyorum. İzlemek isteyen herkes de gelebilir. Hep beraber bir bakarız slotlar ne alemde, server ne alemde, hep beraber bir inceleme yaparız hayırlısıyla. Bakalım inşallah herkes için hayırlısı olur diyelim. Elimden geldiği kadar sizlere içerik çıkarmaya çalışıyorum. Ne kadar kısıtlı olsa bile şu an içerik seçeneğimiz sizlere bir şeyler katmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hoşunuza gidiyorsa kanal, abone değilseniz abone olabilir. Videolara da yorum, like bırakarak daha fazla kişiye erişmemizi sağlayabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim destek veren herkese, veren vermeyen herkese çok teşekkür ederim. Yani sizler sayesinde ben de bu YouTube camiasında hani bir yer edindim. En azından etkileşim alabiliyoruz, izliyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, canlı yayınlara geliyorsunuz. Hepinize sonsuz teşekkür ederim arkadaşlar. Bir de ekstra olarak bugün server birleşimi oldu. Kratos'la Arges'ti galiba. İkisi birleşti. Onlar için de hayırlısı olsun diyelim iki server için de. Onlarda da biraz canlanma, hareketlenme olur. Umarım herkesin faydasına bir update olur bu ay. Gerçekten ISRO beni de şaşırttı. Ben 110 kepi hemen beklemiyordum ama getirdiler. İyi de yaptılar aslında. Clone Map'te çünkü sorunlar vardı. Üst üste kasıyordu herkes. İyi oldu bence. İnşallah herkesin faydasına yararına olur bu cap. Son iki karakterimiz kaldı. Bakalım artık sonlara yaklaştık. Çok da bir şey vermedi. Vereceğini de düşünmüyorum. Verirse benim için sürpriz olur. Hani bu kadar denemede vermeyen son iki denemede bir şey vereceğini düşünmüyorum. En fazla bir box verir bize. Onu da vermese de olur. Son karaktere geçiyorum hatta. Oradan sonra da ufaktan bir server'a bakalım. Slotlara falan göz atmaya çalışalım. Ondan sonra da kaydı kapatırım. Akşam canlı yayında devam ederiz. Bu da son karakterimiz. Bakalım. 3 tane var yine. Vermedi. Vermedi. Ve sonuncu. Sonuncu da atman yok mu peki? Try again. Arkadaşlar burası bitti. Ufak ufak bir server'ın slotlarını da göstereyim. Ondan sonra da ben kaydı kapatayım. Kalanını akşam devam edelim. Evet, oyuna geldim. Şarjlar gördüğünüz gibi patlak arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şunun botu durmuş mu? Durmuş. Destruction'lar bile satılmış. Bereketli olmuş biraz. Şuna birazcık mama alalım. Açlıktan ölmesin. Yolda bizi öldürmesin. Alexandria'ya ilk adımlarımızı atalım. Yanlış yere girdik. Hello items diyelim. 91 100. Bu da birazdan 101 olur. Potum var mı? Var. Bas baba şuna biraz pot.
Yeni event başladı bu arada. Lucky Box. Onun hakkında da bir video gelir yakın zamanda. Alexandria Nerd. Baba biz geldik baba. Benim çerbi de 101 level olmuş bile. Bunu ben konsin şeye gönderdim Boy'e. Karakter 101 level olmuş. Gördüğünüz gibi şuradan. Senin eksin kaç reis? Bu da olur. Akşama kadar. Slotlara bir göz gezdirmek istiyorum. Şu an her yer boştur. Bakalım buralarda bir yer edinmeye çalışacağız. Benim 87 level partileri şu aşağılara atarım. 107'lerden de buralardan bir yere bu karakterleri monte etmeye çalışacağım. Alex'e geçmek hoş ya. Çünkü Jangan Cave biraz sıkıntı arkadaşlar. Clone Map'i de daha önce söylemiştim, bir daha söyleyeyim. 104'e upgrade etmişler. Benim bu çarın partisinin olduğu yeri biliyorsunuzdur az çok. Clone Map'te 94 mobların olduğu yer 104 mobtu. Hiyeneler vardı. Bakalım. En azından şu an daha verimli olur. Slotlar biraz daha rekabetsiz olur diye düşünüyorum. Clone Map'te kasanlar çok uğraşmadan orada devam etmeye çalışabilir. Ama ben KS odaklı oynamak istemediğim için slotları değiştirmeyi düşünüyorum. Ben direkt Alexandria'ya atacağım arkadaşlar. Buraya geleceğim. 3 partiyi direkt Rest'e getirelim veya solo'da gönderebilirim. Bir script çizip üçünü birden yan yana bir slotta Union Party ile kasmaya çalışacağım. Böyle seri bir yeri almaya çalışacağım. Bakalım hayırlısı olsun. Zaten çok level düşünenler 109'lara falan koyarlar. Akero'lara falan, böyle 110 worm'lara falan. O fight itemler oralarda takılır diye düşünüyorum. Daha seri kasacakları için. <clears throat> Biz de 107'lerden bir yer kapmaya çalışacağız. Server'ın durumu şu an bu şekilde. Buralar falan boş. Ben buralarda bir yer almaya çalışacağım. Boş dedim. Hemen partiyi koymuş bak adam buraya. Bak direkt buraya atmış. Adamlar direkt nefessiz gelmişler arkadaşlar <laughs> buraya, baksanıza. Bizim de bir an önce gelip buradan bir slot kafalamamız gerekiyor. Şimdi kaydı kapatıp ben de oralara geçeceğim artık, yoklayacağım. İnşallah şuralardan bir boşluk bulabiliriz. <laughs> Ama baksanıza her yer dolu. Şurası boş mu? Buraya da koymuş. Adamlar nefes almamış arkadaşlar. Server açılalı yarım saat oldu. Yarım saat içinde herkes patır kütür buraya getirmiş çarlarını. Hareketli zamanlar bizleri bekliyor. Ben o zaman kaydı kapatıyorum arkadaşlar. Bunu editler birazdan gönderirim. Bir yandan da çarları slot bulmaya çalışırım. O şekilde devam ederim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz yorum yapabilir, abone olabilir ve like atabilirsiniz. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Akşam canlı yayında görüşürüz. Hoşça kalın.